Ne ötersin dertli dertli, ne ötersin dertli dertli. Ah dayanamam zara bülbül, hem gamliyim hem fırdatlı, yakma beni nara bülbül, yakma beni nara bülbül. Ötme bülbül, ötme bülbül, ötme bülbül, ötme bülbül, derdi derde katma bülbül. Benim derdim bana yeter, bir dert de sen etme bülbül.
Şimdi ben 2012'de Mehmet Yüksel vefat ettiğinden dolayı muhtarlığı ben birinci aza olduğumdan dolayı muhtarlığı devraldık. Bu seçim olarak ikinci dönemim seçime girdim. Bu şekilde devam ediyoruz. Köyümüzde şu an için 70 hane bulunuyor kayıtlı. Yaz mevsimlerinde 90 haneye kadar çıkıyor. Köyümüzün gelir kaynakları ayçiçeğidir, buğdaydır, arpadır. Bu şekilde tarımla uğraşılıyor. Tabii hayvancılık da yapanlar birkaç hane vardır. Köyümüzün dışarıda çok hanesi vardır. Tabii sayısını bilmiyoruz. Sayısını bilmediğimiz kadar fazla. Köyümüzde şu an için su sıkıntısı ya da işte yolda yapılacak Allah izin verirse bu sene. Bir sıkıntımız yok. Köyün yoludur, suyudur. Eskisi gibi değil köy artık. Bayağı da bir hizmet aldık. Belediye başkanlarımızdan, büyükşehir belediye başkanlarımızdan bayağı bir hizmet aldık. Dışarıdaki köylerimizi bekleriz. Köyün en çok nüfusu İstanbul. İstanbul. Yani dağılıyor tabii. Ankara'da, İstanbul'da ama en çok nüfus İstanbul'da. Bayramlarda köy çok fazla oluyor. Aşağı yukarı köy nereden baksam bir nüfus olarak 600-700 nüfusu buluyor bayramlarda. Bizim burada genelde 200'e yakın oy çıkıyor genelde.
Çoğu işte dışarıda oluyor, kullanamıyor. İşte 200 oy çıkıyor yani. Var. Genç de pek fazla yok. 3-5 gençin haricinde fazla bir gencimiz yok köyde. Hep 50 yaş üstü, 60 yaş üstü. Köye göç olmaya başladı. Köy hızla göç alıyor şu anda. Son dönemlerde bu 10 senede fazla. 10 senedir tahminim bir 30-40 ev yapılmıştır.
Bilirim aşıksın güle, bilirim aşıksın güle. Ah gülün halinden kim bile, bizim bahçedeki güle el atıp dolaşma bülbül, el atıp dolaşma bülbül. Ötme bülbül, ötme bülbül, ötme bülbül, ötme bülbül, derdi derde katma bülbül. Benim derdim bana yeter, bir dert de sen etme bülbül. Bülbüllerin nesli misin, bülbüllerin nesli misin? Ah kafeslerde besli misin, benim gibi yaslı mısın? Niçin giydin kara bülbül? Niçin giydin kara bülbül? Ötme bülbül, ötme bülbül, ötme bülbül, ötme bülbül, derdi derde katma bülbül. Benim derdim bana yeter, bir dert de sen etme bülbül.